Adli Yargıda Bireysel Başvuru İhlal Kararları Erzurum'da düzenlenen toplantıda görüşüldü.
Anayasa Mahkemesi kararlarının etkili icrası, subjektif ve objektif etki konulu bölge toplantılarının beşincisini bugün burada düzenliyoruz.
Anayasa Mahkemesi'nin temel haklar alanındaki kararlarının etkili şekilde uygulanmasının desteklenmesi projesi dahilinde, Adli Yargıda Bireysel Başvuru İhlal Kararları ve ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması konulu bölge toplantısı Erzurum'da başladı. İki gün sürecek toplantının açılışına Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan da katıldı. Arslan yaptığı konuşmada toplantının öneminden bahsetti.
Bölge adliye ve bölge idare mahkemelerinin çok değerli başkanlarını, üyelerini bu toplantılarda bir araya getirme fırsatımız oluyor. Ve özellikle bireysel başvuruda verilen kararların uygulanmasının bir anlamda gözlemlenmesini yaşamış oluyoruz. Kontrol etmiş oluyoruz. Kendimize ayna tutmuş oluyoruz. Eksiklerimizi görme ve değerlendirme fırsatı buluyoruz.
Toplantıda Erzurum Valisi Okay Memiş de bir konuşma yaptı.
Bugün sosyal medya diye bir platform var. Sosyal medya ve işte internet ortamında algı gerçeğin önüne geçti. Çok zorlanıyoruz. Bütün dünyada da hukuk daha e, sonradan peşinden geliyor bu işin. Ama biz linci yemiş oluyoruz. Öyle bir lince maruz kalıyoruz ki o alanda biz doğruyu anlatana kadar iş işten geçmiş oluyor. Acayip bir alan. Biz kamu yöneticilerinin en çok zorlandığımız alan. Burada detaya girmek istemiyorum ama bu alanda mutlaka hukuki bir düzenleme yapmak lazım.
Toplantı, konuşmaların ardından Anayasa Mahkemesi kararlarının objektif etkisi oturumuyla devam etti. Toplantıya Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Avrupa Konseyi Türkiye Birim Başkanı Könül Kasımova, Erzurum Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Tuncel, Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı Mustafa Çetin'le daire başkanları ve çok sayıda davetli katıldı.